Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size bu yeni modelimi tanıtacağım. İnşallah güzel anlatır, güzel yardımcı olurum. Şöyle göstereyim. Siyah ve kırmızının uyumu. Bayılıyorum bu ikiliye. Şöyle tekrar göstereyim yakından. Evet, şimdi anlatımına geçelim. Ben burada suyunu gittim daha önceden, hem yardım olur hem de kolay giderim diye. Şimdi de üstüne siyah kullanarak maydanozunu yapıyorum. Küçük dağ şeklinde aralarına koyuyorum. Arasını ne çok yakın ne çok uzak olacak şekilde ayarlayıp şöyle hiç boşluk bırakmadan hemen dibine batıyorum zürafanın içine. Buraya dağ şekline maydanoz yapıyorum. Şöyle üste çıktım. Arkadaşlar şuraya tekrar batıyorum. Kirpik yaptım bir tane. Hemen kirpiğimin içine giriyorum. Düğümümüz kesinlikle çok sıkı olacak. Arkadaşlar iğne oyasının püf noktası düğümümüzdür. Kesinlikle buna dikkat edelim. Şöyle bir tane çıktım. Şimdi tekrar şuradaki boşluğa, düğümün tepesine tekrar bir daha batıyorum. Sıkıca düğüm attım. Hemen aşağıya indim. Bakın. Hiç boşluk bırakmıyorum. Bakın arkadaşlar şu şekilde hemen yanına girdim. Zürafama battım. Hemen yandaki zürafaya batıyorum. Bunun içine geri dönerek tekrar dağımı oluşturacağım. Ben bu dağdan 10 tane yeterli gördüm. Bunun arasını siz daha kısa ya da daha uzun olacak şekilde ayarlayabilirsiniz. Bakın aşağı indim. Tekrar düğümümün üstüne çıkıyorum arkadaşlar. Düğümümü sıkılarken düğümü tutarak, yani şuradan başından tutarak aşağı ipimi çektiğim zaman şuranın ayarlaması daha kolay ve daha güzel duruyor. Şöyle yapayım. Hemen yandaki zürafaya battım. Biraz şöyle yavaş yapayım ki hani birinde olmazsa birinde daha iyi anlaşılsın diye yavaş yavaş göstermeye çalışıyorum. Hemen kirpik yapıyorum. Üstüne çıkıyorum. Kirpik yapıyorum. Üstüne çıkıyorum. Tekrar kirpik yapıp üstüne çıktım.
Arasını artık siz istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. İğne oyası çok zevkli bir iş diye düşünüyorum. Yani insanın gözü yoruluyor ama severek yapınca daha iyi oluyor. Hem kısa hem de gösterişli bir modelimiz şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle 3, 6, 9, 10 tanesini ayarlıyorum. 10 tane daha yaptım buraya. Zürafaların üstüne. Bu modelde zürafayı kullandım arkadaşlar. Bazı modelde zürafayla birlikte modelimi de koyup gidebiliyorum. Ama modelimiz zaten çok sade ve basit olacağı için bir sırada zürafa gideyim dedim. Hem gösterişli hem de basit, kolay olsun diye. Şöyle göstereyim tekrardan. Bakın 10 tane dağımı yaptım. Hemen yanına düz zürafanın üzerine tekrar zürafa gibi yapıp ilerleyeceğim. Bunu da iki tane modelin sağına, iki tane soluna gelecek şekilde düğüm koyuyorum. Bakın şöyle, şöyle. Evet. Şimdi buraya hemen dağımı yapıyorum. Böyle 9-10 tane şey yapacağım. Daha yapacağım. Ama bunu daha önce gösterdiğim için burayı böyle bıraktım ve şu bölüme modelimi koyacağım birazdan. Bu modelimin yapılışı biraz farklı arkadaşlar. İki taraflı ne diyorlar? Badem çiçeği yapacağız. İki taraflı olacak ama tek tarafına kirpik, tek tarafına koymayacağız. Düz gelecek. Şimdi 1, 2, 3 saydım.
Dördüncüye yeşilimi battım. Şu şekilde ipini çekeyim. Karışmasınlar. Hemen yandakine geçtim. Şimdi yeşil yaprağını ayarlamak için yer hazırlıyorum şu an. Modelimi, çiçeğimi koymak için. Şu şekilde iki katlı yaptım. İçine tam 12 tane olacak şekilde kirpik koyacağım. Bunun 6 tanesine bir badem çiçeği, 6 tanesine diğer badem çiçeğini koyacağım. Ve ikisinin arasına kırmızı gülümüzü koyacağız. Kirpiklerimi yaparken elimle tutup boyunun aynı olmasını sağlıyorum. Çekmeden, düğümü sıklamadan önce elimle tutup boylarını ayarlamazsam hem bademim güzel durmaz hem de model hoş olmaz. 3, 6. Düğüm küçük olduğu için üstüne 12 tane kirpik yapılacak. O yüzden bazen yerleştirirken zorluk yaşayabiliyorum. 3, 6, 9. Şöyle 11. Şöyle 12. Şimdi ilk bademimi yapmadan önce ipliğimi kopartmadan en son yaptığım kirpiğin içine giriyorum arkadaşlar. Şöyle girip üste çıkıyorum. Modelimi ters çevirip ayrıntıya dikkat edelim. Modelimi ters çevirip 6 tane kirpik alacağım. Üzerine zürafa yaparak ilerliyorum. Yani ne kadar kolay olursa olsun iğne oyası meşakkatli bir iş.
1, 2, 3, 4, 5 ve bu da 6. Bakın arkadaşlar püf noktasını. Şimdi 6 tane aldım. Oyamı tekrar çevirdim düz şekline. Hiçbir yere batmadan, özellikle bunu söylüyorum. Hiçbir yere batmadan direkt en baştakine geliyorum. Şöyle ve geldim. Bakın. Burası boş. 6 tane kirpiğin üzerine dümdüz geldim. Şöyle göstereyim, biraz parlıyor. Şimdi modelimi tekrar ters çevirdim. En son girdiğim düğümün içine kirpik koyacağım bir tane. Bu çok önemli arkadaşlar. Modelimizin ortaya çıkması için dikkat edilmesi gereken nokta. Şimdi bu boş bıraktığım iplikle aşağıdaki tek tek geçtim. Tek tek geçiyorum. Kirpikle birlikte tutuyorum. Boş geçtiğim ipliği içine alıyorum. Tekrar. Bakın en sonuna geldim şu an. Şimdi tekrar en başa dönüyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 tane kirpik kaldı. En sonuna geldim. Tekrar yine düz gidiyorum arkadaşlar. Bakın. Burada boşluk kaldı bakın. Ve en son girdiğim kirpiğin içine tekrar kirpik koydum. Şöyle göstereyim. Biraz şöyle mi yapayım ha? Umarım anlatabiliyordum. Umarım anlatabiliyorumdur arkadaşlar. Şimdi buraya tekrardan içine girerek diğer tarafa geliyorum. Tekrar en başa düz gidiyorum. Batmadan. Bakın giderken içini dolduruyorum. Gelirken içini doldurmuyorum. Bak 3 kirpiğim çıktı. Şimdi içini doldurarak gidiyorum. Tekrar başa döndüm. Buraya da bir kirpik koyuyorum. Tekrar başa dön. Tekrar kirpiğimi koyup bu taraftaki bademimi bitirdim.
Bakın arkadaşlar, tek taraflı kirpikli 6 tane kirpiğimin üzerine bademimi oluşturdum. Hemen bunu buradan kesiyorum. Şimdi bunu aslında buradan inip şöyle devam ederim ama kirpiğini yaparken çok düz olmuyor. O yüzden de ipliğimi koparmayı tercih ediyorum arkadaşlar. Tabii ki bilen arkadaşlar hani öyle de yapabilirler. Ama eğer yeni öğreniyor, bu modeli yeni deniyorsanız kesinlikle yukarıda kesip ilk baştan tekrar başlamanız gerekiyor. Ben buradan girdim. Şimdi tekrar 6 tane göz yapıyorum. Aynı şekilde buraya da bademimi yapmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kirpiğimin içine giriyorum. Bakın arkadaşlar, tekrar gösteriyorum. Daha ilk sıramı gittim kirpiğimin üzerine. Dönerken tekrar burayı doldurarak değil de direkt düz bir şekilde buraya geçiyorum. Bakın şu boşluğu size göstereyim. Burayı giderken dolduruyorum. Gelirken düz geçiyorum arkadaşlar. Buraya kirpik yapıyorum en sona. Bakın şöyle. Şimdi içini doldurarak en başa geçiyorum. Bakın doldurdum. Tekrar düz bir şekilde şöyle bir daha göstereyim. En son girdiğimin içine kirpik yapıyorum arkadaşlar. Ve giderken içini doldurarak gidiyorum. Hemen geri döndüm. Her sıranın başına kirpik koyarak geri geliyorum. Son iki tane kirpiğim kaldı. Ve tamamdır. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim. Tam 5 tane buraya, 5 tane buraya oldu. Şunu çıkaralım buradan. Şöyle. Kelebek kanadı gibi oldu. Bakar mısınız? Şimdi kırmızısını koyuyorum arkadaşlar. Şuradan en dipten düğümümü tutturdum. Hemen diğer bademin yanına ikisini birleştirecek şekilde arasına koyuyorum. Bakın şöyle oldu.
Şöyle içine gireyim. Tekrardan şöyle göstereyim. İkisinin arasına. Şimdi buraya 9 tane kirpik koyacağım. Tabii ki hepsi aynı boyda olması gerekiyor. 9 tane yaptım arkadaşlar. Hemen üstüne çıkıyorum. Bunu üste çıkınca buradaki bademin üst katına tutturuyorum ki modelim sağa sola dönmesin. Şimdi modelimi şöyle çevirerek bir sıra üzerinden gidiyorum. Her kirpiğime batacak şekilde olacak arkadaşlar ki üzerine tekrardan kirpik yapacağız. 9 tane kirpik yaptım. Üzerine düz bir şekilde gözlerine batarak geçiş yapıyorum bu tarafa. Bakın şöyle şuradaki püf noktayı unutmuyoruz arkadaşlar. Bunu da buraya tutturarak ikisinin de tutturmuş oluyorum iki tarafla şöyle. Dönmüyor sağa sola. Şimdi üzerine kirpiklerimi yapacağım arkadaşlar. İlk baştaki gözüme girdim. Üzerine dümdüz gelmiştik ya. Onun dibindeki ilk gözüne girerek kirpiğimi başladım. Üste çıktım. Yani tek kirpik değil de bir kere üzerine çıkarak kalınlaştırıyorum kirpiğimi. Maydanoz gibi. Şöyle. Hemen yanına hiç atlamadan yanına düğüm atacağım arkadaşlar. Hemen kirpiğimi yaptım. İçine geçtim. Ve ikinci kirpiğim oluştu. Bakın. Şöyle göstereyim aralarına. Hemen şu yandakine giriyorum. Kirpiklerimin aynı boyda olması önemli arkadaşlar. Her zaman dengeli olmak isteyen bir iş, el işi.
9. Arkadaşlar modelimiz bitti. Şöyle göstereyim. Bakın şöyle. Arasının mesafesini böyle ayarladım. Çok kısa değil, çok da uzun değil. Şöyle anlatmaya çalıştığım modelim bu. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Kanalıma abone olup destek olmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız bütün videolarımızdan haberdar olursunuz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.